Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Otomasyonumuzun 3. videosundayız. Modüler yapımızın ilki olan tur bölümündeydik. Tur kütüphanemizi bu şekilde bir eklemeler yaptık. Kaynak dosyamızda da ekleme işlemini yapmıştık arkadaşlar. Tur ekleme fonksiyonunu bu şekilde eklemiştik. Şimdi listeleme yapacağız. Listelemeyi de yapalım arkadaşlar. Yani tur kayıtlarını listeleyelim. Ne yapalım? Şuradaki dosyaları alabiliriz. İsterseniz alıp bunun üzerinden de gidebiliriz. Şöyle bir kopyalayayım. Tur listeleme kısmına yapıştırıyorum. Tur ekleme değil, tur listesi diyelim. Ya da listeleme diyelim. Tamam. Şu numarayla bir işimiz yok arkadaşlar. Şuraya kadar siliyorum. Hatta şunları da silelim. Tamam. Fazla da bir şey gerekmiyormuş aslında. Şimdi bir dosyamız var. Turlarda A artı binary değil, R artı binary olsun okuma formatında. Burada bir while oluşturacağız. While'ın içerisinde şunu keseyim arkadaşlar, yapıştırayım. Ve yapıştırdığım bu kısmı şuraya eşittir null diyelim. Null olana kadar dön diyelim. Şurada yazma değil de şunu okumaya dönüştürüyoruz. Oku diyoruz. Okuduklarını T1'e kaydet. Blok blok oku. Null olana kadar, yani dosyanın başından sonuna kadar oku diyoruz. Okuduğun değerleri ekrana yazdır. Ekrana yazdıracağımız değerler ne olacak? Önce şu while'ın dışındaki başlığı yapalım arkadaşlar. Printf. Yüzde eksi 20 S diyeyim. Şöyle bunu kopyalayayım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. 5 tane seçenek vardı sanırsam. Hatta ID'si de var. 6'yı da ekleyelim. Daha sonra ters slash n diyeceğim. Bunlar ne arkadaşlar? Hızlıca yazalım başlıkları. Numara diyelim. İkincisi numaradan sonra adı, yani tur yeri. Tur yeri diyeceğim. Üçüncü seçeneğimiz kontenjan. Dördüncü seçeneğimiz fiyat, tur fiyatı. Fiyata şöyle TL ekleyeyim isterseniz. TL olarak belirlensin. Tamam. Dördüncü seçeneğimiz fiyattan sonra başlama tarihi. Baş tarih diyelim, anlaşılır. Bit tarihi diyelim. Bitiş tarihi. Şimdi 6 tane seçeneğimizi oluşturduk. Burada tur yeri uzun olabilir. O yüzden şurayı en baştaki şunu 10 yapacağım numarayı. Bunu da 30 yapacağım. Tur yeri yani Çanakkale turu deriz. Bu 20 karakterden uzun olabilir ya da 2 tane şehir yazarız, uzun olabilir. O yüzden bunu 30 yaptım. Diğerleri tur yeri kontenjanda 10 yeter ama isterseniz bunu da 10 yapalım. 2, 4, 6, 8, 9 karaktermiş kendisi zaten. Kontenjanı şey yapayım arkadaşlar. 15 yapayım. Fiyatı da 10. Fiyatı 10 yapacağım.
Daha sonra başlama tarihi var. 20-20 bitiş tarihi, bunlar 20 olabilir. Tamam. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu formatı aynen kopyalıyorum şuraya kadar. Buraya gelip yapıştırıyoruz. Şimdi burada sırayla yazalım arkadaşlar. Önce kapatayım. T1'in numarasından başlayalım. T1'in ad, tur yeri yani. T1'in kontenjanı, T1'in kontenjandan sonra fiyatı, T1'in başlangıç tarihi, T1'in bitiş tarihi. Tamam. Şimdi buralar tamam. Şurada formatları değiştireceğiz. Yüzde S değil, yüzde D olacak. Şurası yüzde S olacak. Tamam. 15 olan yüzde D olacak. Kontenjan sayısal değerdi. Daha sonra fiyat da yüzde D idi. Başlama bitiş tarihi yüzde S. Tamam. Şu an doğru. Okuma işlemine başlayacağız. Blok blok okuduk. Ekrana yazdırdık. Daha sonra kapattık. Ve buna gerek yok. Bir görelim. Kayıtlı kontenjanlarımız varsa ekrana yazdırmış olacağız. Tabi buraya girerse bir şey oluşturabilirsiniz. Kayıtlı veri yoksa hiç kayıt yok diyebilirsiniz. Onu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane integer sayaç oluştururum. Ya da durum oluştururum. Eğer while girerse arkadaşlar durumu 1 yaparım. Eğer hiç kayıt yoksa şöyle bir şey verebiliriz. If derim. Durum eşit eşit sıfırsa herhangi bir tur kaydı yok değil. Diğer durumda zaten bunu yazacak arkadaşlar. Şuna da bir satır başı yapayım. Şurada başlıktan önce bir ters slash n yapacağım. Tamam. Şimdi bir görelim isterseniz. Şurada ekran temizleme işlemi yapabiliriz. En üstte şuraya gelip system cls diyerek ekranda temizleyebiliriz. Şimdi bir bakalım isterseniz buraya kadar olan kısımları bir görelim. Çalıştırıyorum. Tur işlemler için 1'e basıyoruz. Listelemek için 2'ye basıyoruz. Şu an bana ne dedi? Herhangi bir tur kaydı yok dedi. Olsaydı burada listelemiş olacaktı zaten. Şimdi bir tane tur kaydı alalım. 1'e bastım. Tur ekle. Çanakkale turu. Kontenjan 100 kişilik. Fiyatı 1500 lira. Tur başlangıç 15.05.2022 diyelim. Bitiş 20.05.2022 diyelim. Bir numaralı tur kaydı tamam. 2'ye basıyorum, listeliyorum. Gördüğünüz gibi bir tane tur kaydı var. Tur yeri, kontenjan 100 kişilik, fiyat 1500 TL, başlangıç tarihi bu, bitiş tarihi bu. Şurayı biraz açalım arkadaşlar. Ona Bir ara boşluk verelim. O yüzden bir tane daha kayıt yapayım hemen. Buna da İstanbul turu diyelim. Kontenjan 80 kişilik. Fiyat 750 lira olsun. Başlangıç tarihi 20.05.2022. Bitiş tarihi 25.05.2022 diyelim. Gördüğünüz gibi artık numaralar güncelleniyor. 2 numaralı tur kaydı dedi. 2'ye basarak listeliyorum. 2 tane tur kaydımız var. Tur kayıtlarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi sıfıra basarak çıkalım. Şu fiyatla başlangıç tarihi arasındaki boşluğu ayarlayacağım. Şurada şimdi fiyat ve başlangıç tarihi dördüncü bloğumuz. Şurada şeyi 1, 2, 3, 4. Şunu %20 yapalım artık. Fiyatla şey arasında bir boşluk olsun. Burayı 20 yaptığımız için burayı da 20 yapacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi daha düzgün gözükmesi gerekiyor. Bir çalıştırıp bakalım. Çalıştırıyorum. 1'e bastım ve 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi biraz daha düzenli gözüktü. Fiyat ve başlangıç tarihi arasında boşluk koyduk. Şimdi arkadaşlar listeleme tamam. Güncelleme ve silme işlemine geçelim. Sıfıra basıyorum. Yani şu an birinci modülde uğraşıyoruz. Kodlarımızı yazıyoruz. Birinci modül bitince ikinci ve üçüncü modül biraz daha kolay olacak. Şimdi biz ne yapıyoruz? Tur güncelleme. Tur güncelleyeceğiz ama isterseniz şuradaki tur ekle kodlarını alalım. Bunun üzerinden gidelim arkadaşlar. Tur güncellemenin içerisine yapıştırıyorum. Tur ekleme değil, güncelleme diyelim. Tamam. Şimdi tur güncelleyeceğiz ama arkadaşlar isterseniz burada şöyle yapayım. Şurayı sileyim arkadaşlar. Şu listele var ya, onu alacağım. Şimdilik onu alacağım. Daha sonra duruma göre yukarıdan biraz daha alabiliriz. Yapıştırdım. Önce listeleyelim. Yani ekranda bir görelim. Şunu sileyim tabi. Şimdi burada turları bir listeleyelim. Burada eğer durum sıfırsa herhangi bir tur kaydı olmadığı için güncelleme olmayacak demektir. Biz burada bir else yapalım. Güncellemeyi bu else'nin içerisinde yapalım arkadaşlar. Şimdi o zaman else'ye girerse herhangi bir tur kaydı vardır. En az bir tane tur kaydı var demektir. Biz kullanıcıdan tur numarasını alalım. ID'sini. Hangi numaralı turu güncelleyecek onu soralım. Printf ile soruyorum ben. Güncellemek istediğiniz tur numarası ya da ID'si.
ID'sini soralım yani. Scanf'le alıyorum bu numarayı. %D diyorum. %D'yi aldıktan sonra şurada bir numara değişkeni oluşturalım arkadaşlar. Hatta onu da yukarıda oluşturayım. Şurada durumdan sonra bir numara değişkeni oluşturdum. Adresi koyuyorum. Numara. Tamam. Numarayı aldık. Peki bu numara, yani listede tur var ama böyle numaralı bir şey var mı? Tur numara var mı? Öyle o numarada bir tur var mı? Onu da kontrol edelim isterseniz. Onun için ne yapacağım? Şimdi pointer burada while'da başladığı zaman arkadaşlar, şurada bir pointer oluşturduk ya dosya okumak ve yazmak için. Pointer burada while'dan çıktığı zaman dosyanın sonundadır. Şurada else'nin içindeyken bir rewind yapalım. Pointer'ı başa alalım. Pointer'ı tekrar dosyanın başına aldık. Tekrar okuyacağız. Ama okumak için şurada zaten var. İsterseniz onu alayım ben. Şuradan kopyalayayım. Yapıştırayım. Şu kısmı biraz ilerletelim. Şöyle tamam. Şimdi while'ımız okusun. Gene baştan okusun. Ancak amacım ne? Kullanıcıdan aldığım bu numaralı ID'li tur kaydı var mı? Onu kontrol edeceğim. O yüzden şurayı ekrana yazmasına gerek yok. Sadece şey diyelim. If diyelim. Numara eşit eşit mi? Yani kullanıcıdan aldığım numara eşit mi? Dosyada her blok blok okuduğum tur kayıtları içerisindeki numaraya T1'in ID'sine eşit mi? Eşitse durum tekrar 1 diyeceğiz ama bu durumu şunun içerisine alayım. Durum zaten şuradayken 1'di. Biz durumu şurada da set edelim. Durum eşittir 0 diyelim. Bu durum dediğimizi sonuçta yazabilirdik ama artık durum diye yazmışız. Şimdi durum 1 oldu. Artık durum 1 oldu. Artık while'a da gerek yok dönmesine. Break diyerek while'ı kıralım. Şimdi tekrar durumu kontrol edeceğiz. While'dan sonra şuraya gelelim. If diyeceğim. Durum eşit eşit sıfırsa ne demektir bu? Kullanıcı yanlış numara girmiştir. Printf diyelim. %D numaralı ya da ID numaralı tur kaydı bulunamadı diyelim. Hatalı bir seçim yapmış olsun, yani numara girişi yapmış olsun. Numarayı yazalım. Ancak else dersek artık öyle bir numaralı vardır ve biz bunu artık güncelleyeceğiz demektir. Yani else'nin içerisinde else'deyiz. Şimdi else'nin içerisinde ne yapacağız? Gene rewind deyip set edeceğiz. Pointer'ı başa alacağız. Hatta durum değişkenini de tekrar set edelim. O yüzden şuraya geliyorum. Önce pointer'ı dosyanın başına aldık rewind diyerek. Durum değişkenini de tekrar sıfıra set ettik. Else'nin içerisindeyiz. Şimdi burada güncellenecek verileri yazacağız. Ama yukarıda ekle de vardı zaten. Oradan yapıştıralım isterseniz. Printf diyeyim önce. Güncellemek istediğiniz Verileri giriniz diyelim. Sırayla soralım. Sırayla tekrar sormaya gerek yok. Yukarıda ekle kısmında bu işlemi yapmıştık. Tur eklede. Şurada sırayla sormuştuk değil mi? 5 tane değişkeni sormuştuk. Numarasını değiştirmeyeceğiz zaten. Numara aynı kalacak. Sadece şu 5 seçeneği alalım. Kopyaladım. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz dedikten sonra altına yapıştırdım. Şurayı şöyle seçip tab'la ileri alıyorum. Tamam. Şimdi tekrar tur yeri adını değiştirmek isteyebilir. Kontenjanı değiştirmek isteyebilir. Fiyatı değiştirmek isteyebilir. Tur başlangıç ve bitiş tarihini değiştirmek isteyebilir. Tamam. Zaten turun numarası da aynı numara arkadaşlar. Şurada 1 dedik ki o numarayı zaten T1'in içerisinde eski numarası var zaten. Şimdi ben bunları aldığım için artık ben bunu kaydedeyim. F write diyelim. Hatta bunu da yukarıdan alabilirdik ama isterseniz oradan alıverelim. Şurada kontenjanları aldık ya arkadaşlar. Şuradaki şu satırı alalım. Kaydetme satırı. Şuraya geldim. Yapıştırdım. Kaydettik yani. Printf ile mesaj verelim. Tur güncelleme tamamlandı. Güncellemeyi yaptık yani. Tur güncelleme tamamlandı. Tamam. Şimdi dosyayı sonuç itibariyle ben burada açtım. Şu dosyayı kapatmadım. Sonuç itibariyle her durumda kapatmak gerekiyor. Else'ye girmese mesela şu kısımlarda da olsa sonuç itibariyle dosyayı burada kapatmamız gerekiyor. Şimdi tur güncellemeyi de yaptık arkadaşlar. Bir görelim isterseniz buraya kadar olan kısımları. Şu boşlukları aldım. Tamam. Bir bakalım. Eksik hata varsa da düzelteceğiz. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Ana menüm geldi. 1'e basıyorum. 2'ye basarak bir listeleyelim. 2 tane tur kaydım varmış. Çanakkale ve İstanbul. Ben bunları güncellemek istiyorum. Mesela Çanakkale turunu kontenjanı 120 yapacağım. Fiyatını artıracağım. Başlangıç bitiş tarihini değiştireceğim. 1'e basıyorum. Pardon 3'e basıyorum güncellemek için. Bana ne dedi? Tabi burada eğer olmazsa onları yazmadık. Ya da 5 numaralı bir tur var mı burada arkadaşlar? Yok. 5 numaralı turu güncelleyeceğim dedim. Enterladım. 5 numaralı tur kaydı bulunamadı dedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1'e tekrar 3'e basıyorum. Şimdi doğru numara girelim. 1 numaralı Çanakkale turunu güncelleyeceğiz. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz. Tur yeri Çanakkale'ydi. Gene Çanakkale olsun ama ismini ilk harfini büyük yazalım. Kontenjan 100'dü, 120 yapalım. Fiyat burada yazıyor zaten arkadaşlar. Fiyatımız 1500'müş, 1600 lira yapalım.
Başlama tarihimiz 20.05'miş arkadaşlar. Biz bunu 22.05.2022 diye 2 gün erteleyelim. Bitiş tarihinde 27.05.2022 diye ertelemiş olalım. Enter'ladım. Tur güncellemesi tamamlandı dedi. Bir bakalım Çanakkale turu güncellenmiş mi? 2'ye basıyorum, listeledim. Gördüğünüz gibi Çanakkale'nin ilk harfi büyük oldu. Kontenjan artmış, fiyat artmış, tarihler güncellenmiş. Şimdi güncelleme bu şekilde. İstanbul'da güncelleyebiliriz. Ancak fazla zamanınızı almayayım. Hemen diğer seçenek olan tur sile geçelim. O yüzden sıfıra basıyorum. Sıfıra basıp bu kısmı da kapatıyorum. Şimdi nereye yapacağız? Tur güncellemeyi bitirdik. Tur silme işlemine geçiyoruz. Tur silme işlemini nasıl yapacağız? Yukarıdaki güncellemedeki gibi adımları kontrol ederek gidelim. O yüzden güncelleme kısmının kodlarını kopyaladım. Şuraya kadar. Copy diyorum. Tur silin içerisine geldim, yapıştırdım. Baştan başlayalım. Tur sildeyiz arkadaşlar. Şimdi başlığı değiştirelim. Tur güncelleme değil. Tur kaydı silme ekranındayız. Bu ekrandayız. Burada turlar dat dosyasını okuma yazma formatında açabiliriz. Tamam. Burada numarasıyla turları gene listeleyebiliriz. Aynı işlemler, mantık aynı şey. Eğer herhangi bir tur kaydı yoksa silecek de bir şey yoktur. O yüzden herhangi bir tur kaydı yoktur der ve else'ye hiç girmez. Şimdi else'ye girdiyse tur kaydı var demektir. Pointer'ı gene başa aldı. Tamam. Güncellemek istediğiniz değil, silmek istediğiniz tur numarasını kullanıcıya soralım. Kullanıcı bir numara girecek. Eğer bu numara var mı? Yani 5 tane tur kaydı var ama doğru numara girdi mi onu kontrol ediyoruz. Varsa burada gerekli kontrolleri yapacak. Yoksa if'e takılacak, durum 0. %D numaralı ID tur kaydı bulunamadı diyecek. Varsa doğru girdiyse numarayı else'nin içerisindeyiz. Şimdi burada ne yapacağız? Gene pointer'ı başa aldım. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz gibi bir şey yok artık burada. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya kadar şunları almayacağız. Sadece silme işlemi yapacağız. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şurayı sildim. Tamam. Şurada şöyle bir işlemimiz olacak. Pointer'ı başa aldım ama burada tekrar bir okuma yapacağım. Okuduğum verileri bir yedek dosya kaydedeceğim. O yüzden şuradaki okuma şeyini kopyalayayım.
Şurada yapıştırdım. Biraz ilerleteyim şöyle. Seçtim. Tab'a basıyorum. Şöyle. Şimdi burada numaralı ID eşit olmadığı sürece şunu eşit değildir yapacağım. Burada durum bir değil. Artık durumla bir işimiz kalmadı. Tamam. Burada kaydı burada yapacağız arkadaşlar. Nereye kaydedeceğiz? Bir tane daha pointer lazım bana. O yüzden şurada bir tane yedek pointer oluşturayım. Şu durumu artık durumla bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Bunu sileyim. Burada şöyle bir şey yapalım. Bir tane pointer oluşturacağım. File'dan y pointer diyeyim arkadaşlar. Yedek pointer diyeyim. Eşittir fopen. Yedek diye bir dosyamız olsun. Bu da v artı binary. Yedek dosyası oluştursun. Tamam. Şimdi yedek dosyası pointer'ına okuduğumuz verileri kaydedeceğiz. Burada pointer okuyor. Okuduklarını kaydedeceğiz. Şurayı alayım ben. Şuraya kadar kopyalayayım. Bunu yazmaya dönüştüreceğiz şimdi. If'in içerisine geliyorum. Yapıştırdım. Bu okumayı yazmaya dönüştürelim. Fwrite diyelim. T1'i kaydet. Size of tur boyunca bir, ancak burada ne yapacağız? Yedek pointer'ı kaydet diyeceğiz. Tamam. Şimdi kayıtlarımız bittiği zaman arkadaşlar, gerekli kayıtlar yapıldığı zaman while'ın dışına çıkacağız buraya. While'da artık pointerlarımızı kapatalım. Yani başa aldığımız pointer'ı da yedek pointer'ı da kapatalım. F close diyorum. Pointer'ı kapattım. F close dedim. Yedek pointer'ı kapattım. Şimdi burada şöyle bir şey yaptık. Tur dosyamızın içerisindeki, şurada okumak için açmıştık ya arkadaşlar, turlar diye bir dosyamız var. Hatta bunu kopyalayayım şimdilik. Bu dosyanın içerisindeki tüm verileri yedek dosyasına kaydettik. Sadece bir tanesini kaydetmedik. O da kullanıcının silmek istediği tur kaydını kaydetmedik. O zaman şuraya kadar geldiğimiz zaman burada yedek dosyasının ismini güncelleyeceğiz. Tur dosyasını da sileceğiz. Silelim önce. F rename, pardon, remove'la silelim. Remove'la sildik. Neyi sileceğiz? Dosyanın ismini direkt yazıyoruz. Yapıştırıyorum. Turlar dat dosyasını sil. Remove'la. Daha sonra rename'le burada bana eski ismi, yeni ismi soruyor. Yedek dat dosyasının ismini turlar dat dosyası olarak değiştir diyorum. Yaptığımız işlem bu. Arka planda yapılan işlem bu. Tabi şurada şunlara gerek yok. Tur güncelleme değil. Şurada şöyle yapalım. %D numaralı ya da tur kaydı silindi diyelim.
Onu yazalım şurada. Numarayı yazalım. Tamam. Şimdi tur, böyle bir kayıtlı tur varsa silecek, yoksa yok diyecek. Sonuç itibariyle if'e girmezse fclose'la pointer'ı gene kapatacağız. Buraya kadarki olan kısmı da isterseniz bir test edelim arkadaşlar. Bir çalıştırıyorum. Turizm organizasyon otomasyonu 1'e bastım. Daha önceki kayıtlı turları bir listeleyelim. 2'ye bastım. 2 tane tur kaydım var. Çanakkale ve İstanbul. Biz ne yapalım arkadaşlar? İstanbul kaydını silelim. Tur sil. 4'e basıyorum. Bana ne dedi? Silmek istediğiniz tur numarası ID'sini sordu. Burada numara olarak 1 ve 2 var. Ben 5 numaralı tur kaydını silmek istedim dedim. 5 numaralı ID tur kaydı yok dedi. Böyle bir tur kaydı yok dedi. Ben burada bir de şunu yapmak istiyordum ama atladık sanırsam. Silmek istediğine emin misin? Bunu da eğer eklersek çok güzel olur. Şimdi silelim. Önce bir silelim. 4'e bastım. Şimdi doğru kaydı girelim. 2 numaralı tur kaydını sil dedim. 2 numaralı tur kaydı silindi dedim. Oysa ki ben burada emin misiniz diye sormasını da eklemek istiyordum. Şimdi 2'ye basarak listeleyelim. Gördüğünüz gibi bir tane Çanakkale turumuz kaldı. İstanbul kaydını sildik. Şimdi burası tamam. Sadece bir ekleme yapacağım. Şurada silme işlemimiz nerede? Şurada. Yedek dosyasını aldık. Gerekli silme işlemini burada yaptık. Şurada arkadaşlar bir tane daha kontrol yapacağım. Numaralı tur kaydı bulunamadı. Şuraya else'ye girdiğimiz zaman bir tane if yapalım. Önce soralım. %D numaralı kaydı bulunamadı değil. %D numaralı tur kaydını silmek istediğinize emin misiniz diyelim. Emin misiniz? Tabi E veya H, yani evet veya hayır seçeneğini tercih etsin. Şu soru işaretini de isterseniz emin misiniz diye sorduk. Bu şekilde bitirelim. Kullanıcıdan bir tercih alalım. %C diyeceğim. Pardon, %C diyeceğim. Şurada bir tercih değişkeni oluşturalım. Tercih. Hemen şunun üzerine char tercih. Kullanıcıdan bir tercih aldık arkadaşlar. Şimdi if diyeceğim. Tercih. Tercih değişkenimiz. Eşit eşitse E'ye veya tercih değişkenimiz eşit eşitse büyük E'ye. O zaman silme işlemini yapacağız arkadaşlar. Sileceğimiz kodlar nerede? Burada. Şu kodların tamamını Alıyorum. If'in içerisine taşıyorum. Biraz da tab'la ilerlettim. Tamam. Burada silme işlemini burada yaptık. Şu if'in içerisinde. Bu if burada bitiyor. Else'ye gelelim. Printf %d numaralı tur kaydı silme işlemi iptal edildi. Yani silinmedi diyeceğiz. Şimdi burası da anlaşılmıştır. Tabi şurada numarayı yazayım isterseniz, numara. Şurada da yazalım. %d numaralı tur kaydını silmek istediğinize emin misiniz? Şurada virgül numara. Tamam. Burada da yazmışız. Tamam. Bir daha görelim isterseniz arkadaşlar. Buraya kadarki olan kısımları görelim. Bir çalıştıralım. Derleyelim. 1'e basıyorum. Zaten bir tane tur kaydımız var. 2'ye bastım. Çanakkale turu. Onu da silelim mi? Silelim. Tekrar ekleriz. Şimdi 4'e basıyorum. Silmek istediğiniz tur numarası dedi. Ben 5 numaralı tur kaydını sil dedim. Bu numaralı bir tur kaydı yok dedi. O zaman tekrar girelim. 1 numaralı tur kaydını sil. Tamam. 1 numaralı tur kaydını silmek istediğinize emin misiniz? Hayır, emin değilim. Enter'ladım. 1 numaralı tur kaydı silme işlemi iptal edildi dedi. 2'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi tur kaydım yerinde duruyor. Tekrar şimdi bir daha silmek isteyelim. 4'e basıyorum. Silmek istediğiniz tur numarası 1 numaralı turu sil dedim. Silmek istediğinize emin misiniz? Evet, son kararım, yani E'ye bastım. Enter'ladım. 1 numaralı tur kaydı silin dedi. 2'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir tur kaydınız yok dedi. Şimdi 0'a basıyorum. Ana menüye döndüm. 0'a basıyorum. Programı kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar birinci modülü, yani Ahmet'in ya da Mehmet'in yapacağı kısmı bitirdik. İkinci modülümüze geçeceğiz. Müşteri modülüne. Daha sonra da üçüncü modülümüz olan rezervasyon modülüne geçeceğiz. Şimdi buraya kadarki işlemi bir baştan sona göstereyim arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Daha sonraki modülleri ilerleyen videolarda yaparak projeyi tamamlayacağız. Ancak işin çoğunu bitirdik. Müşteri modülü zaten tur modülünün kopyası olacak. Çoğu şeyi kopyalayarak yapacağız. Fazla uzun olmayacak. En yukarıya geçiyorum arkadaşlar. Biz turlar C'deki kaynak dosyasındaki yazdığımız kodlar. Tur ekleme işlemi, tur listeleme işlemi, tur güncelleme işlemi, en son tur silme işlemini yaptık. Tabi bunların menüleri var alt tarafta. Tur menümüz bunlar. Tur işlemleriyle ilgili seçeneklerimiz bunlar. Diğer zaten kütüphanelerini daha önce oluşturmuştuk. Main'de herhangi bir işlem yapmıyoruz. Main'i en başta oluşturduk. Proje bitene kadar bu main aynen duracak arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Yapacağımız işlemler modüller üzerinde olacak. Bu video burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.